Evet, Tonguç Akademi'de video yağmurumuz devam ediyor.
Hayır hocam, istemiyorum artık.
Tonguç'la beraberiz.
Yeter artık. Basit.
Tonguç, basit eşitsizlikler göreceğiz bugün.
Hocam bu sorunu, bu konunun basit olmadığına kalıbımı basarım hocam. Basit eşitsizlik ama çok zor, eminim yani.
Ama Tuncay Hoca ile basit hale gelecek.
İnşallah hocam.
Al bakalım. Tonguç, bak ne diyor? 5 kişinin boyları aşağıda biliniyor diyor. Boy demiş değil mi? Sen küçükken hiç kapıya böyle boyunu işaretledin mi böyle?
Hocam bana Allah boy vermiş, gerisini koy vermiş diyemiyorlar çünkü boy yok hocam.
Bak şöyle bir şey Tonguç. Şöyle bir kapımız olsun, tamam mı? Sen bu kapının önüne geliyorsun böyle. Ne yapıyorsun? Boyunu ölçüyorsun, tamam mı?
Aa.
Bak kapının önüne gelip boy ölçmedin mi sen hiç?
Ölçtüm hocam.
Ha, Tonguç demiş. Tongül'den 5 santim uzun. Şu o zaman şöyle yapalım Tonguç. Şurası Tonguç olsun.
Evet.
Tamam mı? Burası da Tongül olsun diyelim, tamam.
Evet hocam.
Tongül. Daha kısa değil mi?
Evet hocam.
Arada kaç santim var Tonguç?
5 santim.
Şuraya yazalım 5 santim. 5 yazdım bak.
Evet.
Pek küçük oldu ama olsun.
Evet hocam.
Tongül de Berkant'tan 6 santim kısa. Tongül burada.
Evet hocam.
Berkant o zaman nerededir? 6 santim uzun olması lazım değil mi?
Aa, o zaman tongucu da geçer.
Tonguç da geçer değil mi? Şurada. Berkant burada. Berkant diyelim. Berkant burada. Arada 1 santim var. 1 yazdım.
Hocam çok karıştı ya renkler.
Tamam. Bir şey olmaz. Tamberk de Tonguç'tan 3 santim uzundur demiş. Bak Tonguç bu.
Evet hocam.
Tamberk ne olacak? 3 santim uzun olacak değil mi?
Evet hocam.
1 santim Berkant uzuntu. 2 santim üstünde ne olacak? 3 santim Tamberk olacak.
Tamberk.
O zaman Tamberk'i de buraya yazalım.
Ne biçim isimler? Japon mu bu adamlar?
Tamberk yazdık buraya.
Kaç santimdi hocam oradaki aradaki mesafe?
2 santim değil mi?
Aa, anladım hocam.
Tonguç da 3 santim oldu. Tankurt da Berkant'tan 2 santim kısadır demiş.
Allah kahretmesin ya.
Berkant nerede? Burada değil mi?
Evet hocam.
2 santim kısa olacak. Bak 1 santim burası. Tonguç'un altına girdi. Tam şurada değil mi? Tongül'ün de üstünde.
Evet hocam.
Ne olacak?
Tankurt.
Tankurt. Tankurt.
Atıl Kurt.
Evet. Burada ne olacak? 1 santim değil mi?
Evet hocam.
Biz aradaki santimleri sormuyoruz. Buna göre en kısası hangisidir demiş.
Tabii ki Tongül hocam. Oha, ne bu basit bir soruymuş.
Tongül en kısa. Değil mi? Al bakalım. Aa! Tonguç bak gördün mü?
Görmedim hocam.
0.5 ne?
Görmek istemiyorum.
0.5 ne canım?
Ne bileyim hocam.
1 bölü 2, 5 bölü 10.
Aa, doğru.
0.5, 5 bölü 10'dan 0.5.
0,5 hocam, noktası. Hocam nokta yok ki, virgül var hocam orada.
Hem virgül 5'te nokta de ne dersen de işte da 1 bölü 2.
Aa, anladım.
Hemen yazıyorum. X eşittir 1 bölü 2 çarpı y. Bu da nedir? Y eşittir. Bak içler dışlar yaparsan ne olur? 2x olur mu Tonguç?
Evet hocam.
Evet Tonguç. Y eşittir 2x ise y gördüğüm yere ben 2x yazamaz mıyım? Bak burada var, y gördüğüm var.
Evet hocam yazarız.
Eksi 2 ile 2x 6 aralığındaymış. Her tarafı 2'ye bölüyorum.
Evet hocam bölelim.
Ne olur? Eksi 1 x 3 olur. Kaç farklı tam sayı değer alır demiş.
Hocam 0, 1, 2 bitti hocam.
0, 1, 2 başka da almaz. 3 tane değer almış oldu.
3 tane.
Al bakalım.
O M negatif sayı olmak üzere demiş.
M küçüktür 0 hocam. Negatif yazmıyor.
M küçüktür. M küçüktür 0. Negatif demek değil midir bu? M sıfırdan küçük.
Aa doğru.
Eksi 1. Yani ben buraya x eşittir ne diyeceğim? Örnek verelim. Eksi 1 bölü 10 üzeri eksi 10. Değil mi?
Evet hocam.
Y neymiş? Eksi 1 bölü 10 üzeri eksi 2 derim.
Aa niye hocam?
0.01.
Yani.
0 tam %1. 1 bölü 100. 10 üzeri eksi 2. Bak şöyle 0.01 1 bölü 100.
Ne on? Hiçbir şey anlamadım.
Değil mi?
Evet hocam.
Bu da nedir? 1 bölü 10'un karesi. Değil mi?
Aa.
Gördün mü?
Evet hocam.
Bunu da yukarı çıkartsan ne olur? 10 üzeri eksi 2 olmaz mı Tonguç?
Evet hocam. Şimdi anladım.
O zaman burası ne oldu? 10 üzeri eksi 2. Z neymiş? Z'yi de yazalım. Eksi 1 bölü 10 üzeri 10.
Evet hocam. Eksi.
Değil mi?
Aa bir dakika.
Eksi 1 bölü 10 üzeri 10.
Siz M'ye eksi 1 mi dediniz?
Tabii eksi 1 dedim.
Neden?
Sıfırdan küçük demiş bana.
Ha salladınız yani.
Zaten sıralama soruyor bana. Değil mi?
Aa anladım hocam.
Problem var mı buraya kadar?
Yok hocam.
Güzel. Tonguç şunu yukarı çıkartabilir miyim 10 üzeri eksi 10'u?
Evet hocam.
Bak ne oldu x o zaman? Ver bana kalem. Şu kenara yazıyorum bak. X diyorum eşittir eksi 10 üzeri 10.
Aa eksi üst artı oldu.
Değil mi? Y eşittir. Bak bunu da yukarı çıkartıyorum. Eksi 10 üzeri 2.
Eksi 10 üzeri 2.
Değil mi?
Z eşittir eksi 10 üzeri 10.
Z eşittir. Z eşittir. Bak dikkat et, 10 üzeri 10. 10 üzeri ne olur?
10 üzeri eksi 10.
Eksi 10 üzeri eksi 10 olarak çıktı.
Oha. Hocam en büyük 10 üzeri 10'dur.
Tonguç. Aa, ama şöyle bir şey var. Negatif sayılarda sıfırdan uzaklaştıkça sayı küçülür.
Yani
Yani sıfıra en yakın olan daha büyüktür.
hiçbir şey anlamadım.
Bak şimdi bak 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 sayı doğrusunu çizelim şöyle. Sıfır burası. Tamam.
Evet hocam.
10 üzeri 10 nerededir?
Hiçbir fikrim yok hocam ya.
Bak artı 10 üzeri 10 nerede? Şurada mı?
O evet hocam.
Bak artı 10 üzeri 10 burada. Değil mi?
Evet hocam.
Tak bunun aynı mesafeden bu tarafa gel. Gel.
10 üzeri eksi 10.
10 eksi 10 üzeri 10.
Ha, eksi 10 üzeri 10.
Tamam. Şimdi 10 üzeri 2 nerede Tonguç? 10 üzeri 2 buralarda bir yerde değil mi?
100'dür zaten hocam.
Şurada değil mi 10 üzeri 2?
Evet hocam.
10 üzeri eksi 2 tak bu tarafa gel. Eksi 10 üzeri 2. Gördün mü?
Aa, ne oldu?
Bak 10 üzeri eksi 10 demiş değil mi burada?
Sonuç ne? Evet hocam.
10 üzeri eksi 10 nerede? Burada değil mi? Bak daha da küçüldü.
Evet.
10 üzeri eksi 10.
Daha da küçük.
Tak bu tarafa geldin. Eksi 10 üzeri eksi 10 değil mi Tonguç?
Evet hocam.
Ne oldu şimdi? Sıfıra en yakın hangisi? Bu.
Ha sağda olan daha büyüktür.
Kesinlikle sağda olan daha büyüktür. Yani Z büyüktür, Y büyüktür, X olacak diyoruz.
Anladım hocam.
Al bakalım. A Tonguç ne demiş bak. X bölü Y kaçtır demiş. A'nın en geniş aralığı eksi 3'te 5 aralığıymış. Şimdi A'yı bulalım Tonguç. A'yı bu tarafa attım. X'i de bu tarafa attım. Ne olur? A büyüktür. 1 eksi X oldu mu Tonguç?
Oldu hocam.
1'i bu tarafa attım. Y artı 1 değil mi?
Evet hocam.
Y artı 1 büyük eşittir A. Değil mi Tonguç?
Büyük eşittir evet.
Şimdi bak A, A var burada. Bunlar birbirine eşit değil mi?
Aa.
Değil mi?
Evet hocam.
Y artı 1 büyük eşittir A, o da büyüktür 1 eksi x. Gördün mü?
Evet hocam.
Şimdi bak A'nın tanım aralığını vermiş bana. Eksi 3'ten büyük, 5'ten küçükmüş.
Evet hocam.
Eksi 3 dahil değil. Bak bu parantez neydi?
Oha aynı şey çıktı. Aa, yok olmadı.
Dahil değildi bu. Bak bu eksi 3 dahil değil.
Aa evet evet evet. Evet,
Bu 5 dahildi. Tonguç en küçük ne burada? Eksi 3 mü?
evet hocam.
Burası eksi 3 olacak. En büyük ne?
Oha.
5. O zaman burası da 5 olacak.
5 de dahil hem de.
5 de dahil. Y artı 1 5 olursa ne olur?
Y 4 olur.
Y 4 olur. Peki 1 eksi x eksi 3 olması için x yerine ne yazar?
X 4 olur.
X eşittir 4 olur.
1 eksi 4 eksi 3 eder hocam.
Değil mi? Ne olur? 4 bölü 4'ü mü soruyor sana?
7 eder hocam.
4 bölü 4'ü soruyor Tonguç.
Aa pardon hocam.
Al bakalım. Tonguç koşulunu sağlayan kaç tane x tam sayısı vardır demiş.
Hiçbir fikrim yok.
Önce şunu yapalım Tonguç. Önce şunu yapalım. Bak burada bir bil demişim ben. X ile y aynı işaretliyse x büyüktür y. Neymiş? 1 bölü x 1 bölü y'ymiş. Ne demek bu şimdi Tonguç?
Hiçbir şey anlamadım.
5 3'ten büyük mü Tonguç?
Evet hocam.
1 bölü 5 1 bölü 3'ten küçük müdür?
Niye hocam? Aa doğru.
Değil mi? Bak ne oldu? Tam tersi değil mi? Şimdi eksi 5 eksi 5 eksi 6'dan büyük mü Tonguç?
Aa işaret yön değiştiriyor. Evet hocam.
Ama eksi 1 bölü 5'te nedir? Eksi 1 bölü 6'dan küçüktür değil mi?
O işaret yön değiştirdi.
Acaba hepsinde böyle olur mu Tonguç? Olmaz.
Hiçbir fikrim yok hocam.
Olmaz. Sadece aynı işaretlerde olur Tonguç. Bak aynı işaretlerde işaret ne oluyormuş?
Aa. Anladım hocam.
Ters çevirince yön değişiyor. Hemen 4 bölü 3 yazdım. Küçüktür olmayacak tabii ki. Ne olacak Tonguç?
Büyüktür olacak.
Büyüktür olacak. Aferin. X bölü 2 büyüktür. Ne olacak Tonguç? 3 bölü 5.
Ama hocam bir şey söyleyeceğim.
Ha.
X'in eksi olup olmadığını bilmiyorsunuz ki.
Ama bak bu aradaysa ne olacaktır?
Aa artı olacak zaten.
Değil mi? Bu aradaysa artı olacak.
O yüzden hepsi artı olacak illaki.
Kesinlikle. Şimdi paydaları eşitleyelim mi?
Mustafa Kemal Atatürk.
Evet. Mustafa Kemal Atatürk.
Saygılar.
Geometriye ismini veren odur. Biliyorsun prizmalara.
Hocam geometri kitabı varmış Atatürk'ün.
Evet, geometri kitabı var ve aynı zamanda üçgenlere, prizmalara, katı cisimlere ismini veren Mustafa Kemal Atatürk'tür. Bunu biliyor muydun?
Aa bilmiyordum hocam.
Bende orijinal kitabı var.
Vay Atatürk'ün kitabı.
Tabii orijinal.
İmzalı mı? Yok o kadar da değil ya.
Tonguç. Yani o kadar yaşlı mıyım ben Tonguç? Evet, şimdi paydaları eşitleyelim.
Hocam 87 yaşında olduğunuzu düşünürsek Atatürk'ün vefatını görmüş olabilirsiniz yani.
Ben 87 yaşında.
Evet hocam.
87 yaşından böyle bir ses mi çıkar Tonguç? Evet. Paydaları eşitleyelim.
Haydi bakalım.
Burayı 10 ile çarpıyorum.
Ama unutmuyor musunuz hocam?
Burayı 15 ile.
<laughs>
<laughs> 6 ile. Yo, bizim üniversite profesörümüz vardı. Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Tahtayı doldururdu böyle kocaman büyük bir tahta düşün sınıf boyutunda, amfi boyutunda.
Anladım hocam.
Seni gezdirmiştim ben üniversiteyi.
Evet hocam.
İşte o boyutu tahtayı doldururdu. Bir yerde hata yapardı. Geriye çekilirdi. Ben bir yerde hata yaptım galiba derdi böyle. Sonra giderdi silerdi düzeltirdi böyle.
Allah Allah.
Çok zekiydi, çok zekiydi.
Ama birazcık yavaştı galiba, çatlıyordunuz herhalde.
Yok yavaş değildi.
<laughs>
Tahtayı dolduruyordu.
40 değil mi?
40 bölü 30.
30 büyüktür. Ne olacak? 15x bölü 30 büyüktür. 18x 18 bölü 30. Şimdi 30'ları sadeleştirdik.
Evet, sadeleşti 30'ları.
Tamam, ne oldu? 40 büyüktür 15x değil mi? O da büyüktür 18.
Evet hocam.
1 yazarsam olmaz.
X 0 olur. A olmaz.
0 olursa ne olur? Olmaz.
1 olmaz.
1 olmaz. 2 olur mu?
2 olur.
3 olur mu Tonguç?
3 olmaz.
Sadece 2 varmış o zaman.
Oha, bir tane varmış.
Bir tane varmış. Al bakalım Tonguç.
3 olursa 45 olur çünkü geçer hocam.
Evet. Şimdi ne diyor burada? A küçüktür C eksi A küçüktür 0 küçüktür B artı C demiş değil mi Tonguç? Olduğuna göre diyor aşağıdakilerden hangisi doğrudur? İfadeden hangileri doğrudur demiş. Tonguç bak ne yapıyorum canım. A negatif bir sayı mı?
Evet hocam. A küçüktür 0.
Bak şöyle yazalım bak. Şimdi dikkatli izle bak. C eksi A küçüktür 0 değil mi?
Evet hocam.
A'yı buraya aldım.
Evet.
C küçüktür A oldu mu Tonguç?
Oha.
Bak gördün mü?
O zaman C daha da küçük.
A neydi? A neydi? Sıfırdan da küçük değil miydi?
Negatif hocam.
O zaman böyle yazarım. Değil mi?
Oh yeah.
Değil mi? Gördün mü bak?
Evet hocam.
B artı C sıfırdan büyükmüş Tonguç.
O zaman B de bir sıfırdan büyüktür.
B de sıfırdan büyüktür değil mi? Çünkü neden?
Çünkü C negatifti.
Evet, C negatifti. B ne olmak zorunda? Sıfırdan büyük olmak zorunda. Bakalım şimdi Tonguç, dikkatli izle. C sıfırdan büyük demiş. Yanlış.
Rezalet.
B sıfırdan büyük demiş. Doğru.
Terbiyesizlik.
Peki A ile B'nin toplamı sıfırdan büyük müdür Tonguç?
Hocam A ile B'nin toplamı sıfırdan büyüktür. Bilmiyorum. Hiç fikrim yok hocam.
O zaman ne yapalım Tonguç?
Sayı verelim.
Bak sayı verelim. Şöyle sayı verelim. Mesela şimdi düşün bakalım. B ile C'nin toplamı sıfırdan büyük müydü?
Evet hocam.
Şimdi ben şu ikisini alsam. Bak ne diyor burada? Dikkat et.
Hocam sayı versek.
Bak yok yok, çok basit bir örnek vereceğim ya. Dikkatli izle. C eksi A küçüktür B artı C mi Tonguç?
Evet hocam doğru.
Her taraftan C çıkarsam gitti mi?
Evet hocam.
Bak ne oldu? Ver bana bir kalem.
A'yı karşıya atalım.
Atalım. 0 oldu burada. A artı B oldu değil mi bak?
O bizim istediğimiz şey.
A artı B sıfırdan büyükmüş.
Oha. Evet hocam doğru.
Gördün mü? O zaman bu da doğru. O zaman neymiş? 1 ve 3 doğruymuş diyoruz. Al bakalım.
Of, çok basit sorularla uğraştırıyorsunuz beni hocam ya.
Evet. Evet. Tonguç pis bir soru.
Tüh, o zaman tüküreyim üstüne hocam.
Yok, gerek yok.
Daha da pis edelim.
Ama daha basit bir şekilde çözeceğim şimdi bak. Dikkatli izle. 2x eşittir 3y. Değil mi? Bak burada ne var? 3x eşittir 4z var değil mi Tonguç?
Hocam kişisel hijyeninize dikkat ederseniz çok sevinirim hocam.
Buyur Tonguç.
Pis sorularla kendi elinizi kirletmezseniz çok daha güzel oluyor.
Al bakalım. Bak şimdi canım. Burada 2x var, burada 3x var değil mi?
Evet hocam.
Bunları eşitleyelim ya. Ortak bunlar.
Nasıl işleyeceğiz ki?
2 ile 3'ü kaçla çarparsam eşit olur?
3, bunu 3 ile öbürünü 2 ile.
Bura 3 ile. Bunu 2 ile çarpalım bakalım ne olacak. 6x değil mi?
Evet hocam.
9y 6x 8z değil mi Tonguç?
Aa.
6x 6x. 9y ise o zaman bu da 9y eşit değil midir aynı zamanda?
Evet hocam.
Yani 6x eşittir 8z. O da eşittir 9y.
Evet hocam. O y.
Doğru mudur? Şimdi sana bir yöntem.
Evet hocam.
Dikkatli izle beni.
Şimdi Tonguç, ikimiz bir tartıdayız diyelim.
Evet hocam.
Bu benim, bu sensin. Tamam mı?
Evet hocam.
Şimdi beni 6 ile çarpmışlar, seni 8 ile çarpmışlar. Eşit olmuşuz. Ne olur o zaman?
O zaman ne bileyim.
Her zaman ağır olan küçük sayıyla çarpılırsa hafif olanı büyük sayıyla çarpıp anca eşitlersin değil mi?
Aa, o zaman en büyüğü hangisidir hocam?
En büyüğü hangisidir sence o zaman?
Küçük sayıyla çarpan x.
En küçük sayıyla çarpılan x değil mi?
Evet hocam. O en ağırdır.
O zaman x en ağırdır değil mi?
En fazla. Evet.
Yazdık bunu buraya. Sonra hangisi olacak?
Ondan sonra z, sonrası y.
Sonra z, sonra y.
Bir dakika. Ama küçüktür yaptınız hocam.
Aa, ters yaptım değil mi? Niye acaba?
Ne bileyim.
Normalde şöyle olması lazım değil mi Tonguç?
Normalde x büyüktür y büyüktür z hocam. X büyüktür z büyüktür.
X büyüktür Z büyüktür Y olması lazımdı.
Çünkü x'i küçük sayıyla çarpmışsınız.
Değil mi? Aa, burada ne diyor bak Tonguç?
Hocam siz benimle oyun mu oynuyorsunuz?
Negatif reel sayılar diyor. Ne yapacaksın?
Hocam yani siz benimle beni kişisel zevklerinize alet mi ediyorsunuz hocam?
Yok Tonguç, ondan değil. Bak ondan değil canım. Bunu hep karıştırıyoruz.
Hocam bu matematikçiler niye böyle?
Ben şundan dolayı yaptım bak.
Niye öğrencileri kişisel zevklerine alet ediyorlar?
<laughs> Şundan dolayı yaptım canım bak.
Hayır, bilerek mi yapıyorlar bunu?
Yok, bilerek yapıyorum da burada bir şey öğretmek için yaptım ben sana.
Hocam öğretmek için illa işkence çektirmek mi gerekiyor?
<laughs> Bak canım şimdi.
Zevk alarak gülüyorsunuz hocam.
Önce negatif sayı verilirse <laughs>
Dikkat ediyorum. Şu anda kahkahadan yarılacaksınız hocam yani.
X ileri negatif verilirse sıralama yaparken önce pozitifmiş gibi düşünüp sıraladım. Sonra ne yaptım? Ters çevirdim Tonguç.
Anladım hocam, anladım.
Yani doğru olan neymiş? X küçüktür, Z küçüktür, Y.
Uzatmayalım.
Al bakalım.
Öğrencilere bu kadar işkence yeter.
Bak Tonguç. Bir tane daha.
Ohara yani. Ohara.
Bak Tonguç şimdi dikkat et şimdi canım. Bak şimdi. X artı Y. Y eksi X'ten küçük mü?
Evet hocam.
Y'ler gitti. X küçüktür, eksi X kaldı.
Bu ne saçma bir şey ya.
Var mı böyle bir dünya?
Hocam öyle bir şey olabilir mi? X küçüktür eksi x. Yani bir sayının eksilisi daha büyük küçüktür hocam.
Düşünelim bakalım.
Öyle şey mi olur?
Sayı negatifse ne olacak?
Aa.
Eksi 3 verdin diyelim buraya.
Oha, hiç düşünmemiştim.
Artı 3 büyüktür. Eksi 3.
O zaman x negatif sayı hocam.
X küçüktür 0. Tamam.
Wow.
Şimdi bak bitmedi. X negatif. Tamam. X'in negatif olduğunu bulduk. Sıfırdan küçük.
Evet hocam.
Peki Tonguç. Şuraya bir bak bakalım burada ne yazıyor?
1 küçüktür y bölü x.
1 küçüktür y bölü x. Hemen şu kalemle yazalım. 1 küçüktür y bölü x. Tonguç her tarafı x ile çarpıyorum.
Ama bir dakika, x negatif değil miydi hocam?
Negatif çarptım ama olsun, ne olacak?
Ama bir dakika, x negatifse hocam işaret yön değiştirir.
Ha, buraya baktın değil mi üçkağıtçı seni? Kopya çektin değil mi buradan?
Evet hocam.
Bak A B'den küçükse yön değiştirdiği zaman ne oluyormuş?
Her iki tarafı eksiyle çarparsak işaret yön değiştirir.
X. Bravo. O zaman ne oldu? Bunlar gitti. X büyüktür Y oldu değil mi Tonguç?
Wow.
X neydi? Sıfırdan küçük değil miydi?
Evet hocam.
Şöyle yazabilirsin değil mi o zaman?
Ohara.
Gördün mü?
Anladım.
Şimdi gelelim şuraya. Z'yi biliyor musun Tonguç? Bilmiyorsun değil mi?
Hiçbir fikrim yok.
Güzel. Peki ben sana bir şey soracağım. Y eksi x pozitif midir negatif midir?
Hiçbir fikrim yok.
Bak x artı y pozitif mi negatif mi? Bu negatif değil mi?
O negatif hocam.
Y eksi x nedir bak? X'i bu tarafa atarsan y eksi x bu da negatif olur mu Tonguç?
Bir dakika, nasıl oldu hocam? Hiçbir şey anlamadım.
Bak x büyüktür y miydi?
Evet.
X'i karşıya attım. 0 kaldı. Y eksi x.
Aa. Aa, y eksi küçüktür 0. Eksi hocam.
Değil mi? Bu da eksi. Bak x de eksi. O zaman ortadaki de nedir?
Negatif.
Bu da eksi. Değil mi?
Evet hocam.
Şimdi x'in negatif olduğunu biliyorsun.
Evet.
Negatif bir sayıyı neyle çarparsan negatif olur?
Pozitif. Z pozitif.
Demek ki z neymiş? Pozitifmiş değil mi bak? O zaman z de diyorum ki pozitif. O zaman şöyle yazabilir miyim Tonguç? Ah, al sana sıraladım bak, gördün mü?
Aman Allah'ım, çok basit bir soru.
Al bakalım. Tonguç köklü bir sayı nasıl olur bu? Kök A A'dan büyük olabilir mi Tonguç?
Hocam benimle oyun oynamayın. Lütfen doğru cevabı söyleyin artık, yeter.
<laughs> Kök A A'dan büyük olması için ne olması lazım Tonguç?
Bu ne saçma sapan bir soru. Hocam kök A... Hocam 9 olsa mesela daha küçük olması gerekiyor. Kökünü alınca küçülmüyor mu sayı?
Değil mi? Yani öyle bir şey oluyor. Ne olacak o zaman? 1 bölü 4 dersem 1 bölü 2 olur değil mi?
Evet hocam.
Yani köklü bir sayı hiçbir zaman A'dan büyük olamaz. Bu soruyu yanlış yazmışız biz galiba.
Ama ne hocam 1 bölü 4 derseniz karekök 1 bölü 4 1 bölü 2'dir.
1 bölü 4 dersem
1 bölü 2 büyüktür 1 bölü 4 olur.
1 bölü 4 nedir? Aa doğru, bak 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 çok güzel söyledin.
Evet hocam. 1 bölü 4 derseniz olur hocam.
Evet yani o zaman A sayısı neymiş Tonguç? Buraya yazalım. A sayısı 1 ile 0 aralığındaymış değil mi?
Niye hocam?
Şöyle de yapabilirsin Tonguç.
Evet hocam.
Her iki tarafın karesini al. A kare küçüktür A.
Ya almayalım hocam.
A kare küçüktür A ifadesini gördüğün anda A birden küçük sıfırdan büyük diyebilirsin.
Aa, şimdi anladım hocam.
Tamam mı? Bunu unutma. Bunu evde her yere asıyorsun. Tamam mı canım?
Tamam hocam.
A 0 ile 1 arasında. A ile B'nin toplamı sıfırdan küçük demiş Tonguç. A 1 bölü 2 idi.
Ohara.
B ne olmak zorunda o zaman? Negatif sayı olmak zorunda değil mi?
<coughs> Evet hocam.
Negatif sayı ama nasıl bir negatif sayı olacak? Eksi 1'den küçük olacak değil mi Tonguç?
Evet hocam.
O zaman B'ye de negatif diyelim mi o zaman? Şöyle diyelim mi?
B negatif olsun.
B negatif. Şimdi Tonguç C bölü A 1'den büyükmüş. İçler dışlar yapalım mı?
Ohara. Hocam ama A pozitif değil miydi hocam?
A pozitifti.
O zaman işaret değişmez. Her iki tarafı A ile çarpalım.
Değişmez. C büyüktür A değil mi?
Evet.
C büyüktür A çıktı. Ama C büyüktür A ise Tonguç birden büyük müdür küçük müdür?
Bize ne hocam? C büyüktür A ise sıralamayı bitirdik işte.
Şöyle, şöyle mi olur?
Hiç önemli değil ki. Bana ne?
Doğru, önemli değil. Ama ben sana söyleyeyim C de evet yazalım hadi.
Hocam en küçüktür B. Ondan sonra A, ondan sonra C.
Ama C birden büyüktür Tonguç. Neden diyeceksin? Şundan dolayı.
Umurumda bile değil hocam.
Bak burası A'nın bir fazlası olması lazım ki biraz büyüğü olması lazım ki birden büyük çıksın.
Aa, alakası bile yok hocam.
Bak burası.
1 bölü 4 olursa öbür taraf 2 bölü 4 olur. 2 de 2 olur yine.
Bak şimdi A 1 bölü 2 mi?
C'nin 1 bölü 4 birden büyük olmasına gerek yok hocam.
Aa, doğru. Büyük olmasına gerek yok. Yani burada da olabilir.
Bilmiyoruz.
Burada da olabilir. Bilmiyoruz. C büyüktür, A büyüktür, B diyeceğiz. Al bakalım.
Oh be.
Oo, ödüllü soru Tonguç.
En sevdiğim soru çünkü son soru.
Ne yapıyoruz? Ödüllü soruyu çözüp yorumlara cevabını atıyoruz arkadaşlar.
Daha zor soramadınız değil mi?
Tonguç Akademi'de video yağmurumuz devam ediyor. Bir önceki ve bir sonraki videomuzu izleyip like etmeyi unutmayın.